17 Kasım 1922 tarihli resmi bir telgrafın ilk cümlesi şuydu: Vahdettin Efendi bu gece saraydan ayrılmıştır. Bu telgrafın bir iki cümlesini daha 18 Kasım 1922 gününe ait meclis tutanaklarında okumuşsunuzdur. Fakat telgrafın aslında bu ayrılışa kimlerin yardım etmiş olabileceğinden, kutsal emanetlerin nasıl korunacağından ve daha başka hususlardan bahseden alt tarafı da vardır. Aynı gün mecliste okunmuş bir mektup suretiyle ona ekli ajanslarla yayınlanmış bir bildiri suretini de zabıtlardan bir daha okuyalım.
17.11.1922 Mektup Sureti. Bir nüshasını ilişik olarak sunduğum resmi bildiride açıklandığı gibi, Zat-ı Şahane, İngiltere'nin koruyuculuğuna sığınarak bir İngiliz harp gemisiyle İstanbul'dan ayrılmıştır. İmza Harrington. Mektuba ekli bildiri sureti. Resmen bildirilir ki, Zat-ı Şahane bugünkü durum karşısında hürriyet ve hayatını tehlikede gördüğünden, bütün Müslümanların halifesi sıfatıyla İngiliz himayesini ve aynı zamanda İstanbul'dan başka bir yere götürülmesini istemiştir. Zat-ı Şahane'nin isteği bu sabah yerine getirilmiştir. Türkiye'deki İngiliz kuvvetlerinin başkomutanı General Sir Charles Harrington, Zat-ı Şahane'yi almaya giderek bir İngiliz harp gemisine kadar kendisine eşlik etmiş ve Zat-ı Şahane vapurda Akdeniz Filosu Genel Komutanı Amiral Sir de Brooke tarafından karşılanmıştır. İngiliz Fevkalade Komiser Vekili Sir Newell Henderson, Zat-ı Şahane'yi gemide ziyaret ederek Kral 5. George'a bildirilmek üzere arzularını sormuştur.
General Harrington'ın Ulviye Sultan adında bir hanıma gönderdiği Fransızca bir mektup da vardır. Bu mektup hiçbir karşılık verilmemiş olduğu notuyla Refet Paşa'ya gönderilmiş, o da 25 Kasım 1922 tarihinde bize bir suretini göndermişti. Fransızca mektubun bize gönderilen Türkçe sureti şudur.
Sultan Hanımefendi Hazretleri, şu sıralarda Malta'ya yaklaşmakta olan Padişah Hazretlerinden ailesinin durumu hakkında bilgi rica eden bir telsiz aldım. Bu konuda geçen cumartesi Yıldız'dan bilgi almış ve Kadın Efendi Hazretlerinin sağlık ve neşelerinin yerinde olduğunu öğrenmiş ve derhal Zat-ı Şahane'ye arz etmiştim.
Eğer padişah hazretlerinin aileleri hakkında yeni bilgiler lütfederseniz, onu da derhal Zat-ı Şahane'ye sunmakla mutluluk duyarım. Zat-ı Şahane'nin içinde bulundukları güçlükler dolayısıyla en samimi dileklerimi Kadın Efendi Hazretlerine ve pek muhterem ailelerine sunmama izin vermenizi ve en derin saygı ve tazimlerimin kabulünü rica ederim. İmza Harrington.
Efendiler, bu son mektup üzerinde durulmaya değer nitelikte değildir. Bundan başka General Harrington'ın İstanbul'daki askeri memurumuza yazdığı mektupla ekinde yazılanlar üzerinde görüş belirtmeyi de gereksiz bulurum. Kamuoyunu gerçek durumla karşı karşıya bırakmayı tercih ederim. O zaman saltanatı atadan oğula geçirmek gibi yanlış bir usulün sonucu olarak büyük bir makam, tantanalı bir unvan kazanabilmiş bir sefilin, gururu çok yüksek asil bir milleti nasıl utanılacak bir duruma düşürebileceği kendiliğinden anlaşılır. Gerçekten de her ne sebeple ve ne şekilde olursa olsun, Vahdettin gibi hürriyetini ve hayatını milleti içinde tehlikede görebilecek kadar adi bir yaratığın bir dakika bile olsa bir milletin başında olduğunu düşünmek ne hazindir. Şükredeğer bir durumdur ki bu alçak, mirasına konduğu saltanat makamından millet tarafından atıldıktan sonra alçaklığını sonuna kadar getirmiş oluyor. Türk milletinin bu işte önce davranması elbette takdire değer. Aciz, adi, duygu ve anlayıştan yoksun bir yaratık, kendisini kabul eden herhangi bir yabancının koruyuculuğuna sığınabilir. Ancak böyle bir yaratığın bütün Müslümanların halifesi sıfatını taşıdığını ifade etmek elbette doğru değildir. Böyle bir düşünce tarzının doğru olabilmesi öncelikle bütün Müslüman milletlerin esir olmaları şartına bağlıdır. Halbuki dünyada gerçek böyle midir? Biz Türkler bütün tarihimiz boyunca hürriyet ve istiklale sembol olmuş bir milletiz. Değersiz hayatlarını 2,5 gün daha fazla ve sefilce sürükleyebilmek için her türlü düşkünlüğe katlanmakta bir sakınca görmeyen halifeler oyununu da sahneden kaldırabildiğimizi gösterdik. Böylece devletlerin, milletlerin birbirleriyle olan ilişkilerinde şahısların, özellikle bağlı bulundukları devlet ve milletin zararına da olsa şahsi durumlarından ve kendi hayatlarından başka bir şey düşünemeyecek pespayelerin herhangi bir önemi olamayacağı şeklindeki bilinen gerçeği bir defa daha ortaya koymuş olduk. Milletler arasındaki ilişkilerde mankenlerden yararlanma yöntemine rağbet etme devrine son vermek, medeni dünyanın samimi bir dileği olmalıdır.
Saygıdeğer efendiler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kaçak halifenin halifeliği kaldırıldı. Yerine sonuncu halife olan Abdülmecit Efendi seçildi. Meclisçe, yeni halife seçilmeden önce seçilecek şahsın da padişahlık sevda ve davasına katılarak herhangi bir yabancı devlete sığınması ihtimalini ortadan kaldırmak gerekiyordu. Bunun için İstanbul'da bulunan görevlimiz Refet Paşa'ya Abdülmecit Efendi ile görüşerek ve hatta elinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hilafet ve saltanatla ilgili kararını tamamen kabul ettiğini bildiren bir belge alarak göndermesini yazdım. Bu yazdıklarım yapılmıştır. 18 Kasım 1922 günü İstanbul'da Refet Paşa'ya bir şifreli telgrafla verdiğim talimatta başlıca şu noktaları belirtmiştim. Abdülmecid Efendi, Halife-i Müslimin ünvanını kullanacaktır. Bu ünvana başka bir sıfat ve kelime eklenmeyecektir. İslam dünyasına duyurulmak üzere hazırlayacağı bir bildiriyi sizin aracılığınızla önce bize şifre olarak bildirecektir. Bu bildiri onaylandıktan sonra yine şifreyle ve sizin aracılığınızla kendisine bildirilecek, ondan sonra yayınlanacaktır. Bu bildiri metninde başlıca şu noktalar yer alacaktır.
A. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisini halifeliğe seçmesinden dolayı memnun olduğu açıkça söylenecektir. B. Vahdettin Efendi'nin hareket tarzı etraflı olarak ele alınıp kötülenecektir. C. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun 10. maddesine kadar olan hükümleri uygun bir biçimde açıklanarak ve önemli olan ifadeleri olduğu gibi tekrarlanarak Türkiye Devleti'nin Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetinin kendine has niteliğinin ve idare şeklinin Türk halkı ve bütün İslam dünyası için en yararlı ve en uygun rejim olduğu belirtilip tespit edilecektir. D. Türkiye Milli Halk Hükümeti'nin geçmişteki hizmetlerinden ve yararlı çalışmalarından övücü bir dille bahsedilecektir. E. Bu bildiride belirtilen noktalar dışında siyasi sayılabilecek bir nokta ve düşünce söz konusu edilmeyecektir.
19 Kasım 1922 tarihli açık bir telgrafla da Abdülmecid Efendi'ye Türkiye Devleti'nin hakimiyetini kayıtsız şartsız millete veren Teşkilat-ı Esasiye Kanunu gereğince yürütme gücü ve yasama yetkisi kendisinde belirmiş ve toplanmış bulunan milletin tek ve gerçek temsilcilerinden kurulu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 1 Kasım 1922 tarihinde oy birliğiyle kabul ettiği gerekçe ve ilkeler çerçevesinde ve Yüce Meclis'in 18 Kasım 1922 tarihli oturumunda halifeliğe seçilmiş olduğunu bildirdim. 19 Kasım 1922 tarihli bir şifreli telgrafla Refet Paşa çektiğimiz telgraflara cevap veriyordu. Abdülmecid Efendi, imzasının üstünde Halife-i Müslimin ve Hadimül Haremeyn ünvanlarının bulunmasının ve Cuma selamlığında hilat giymesinin ve Fatih'inki gibi bir sarık sarılmasının mümkün ve uygun olacağı görüşünü ileri sürmüş.
İslam dünyasına yayınlayacağı bildiri metninde Vahdettin Efendi hakkında bir şey söyleyemeyeceğini bildirmiş. Bildiri İstanbul gazetelerinde yayınlanırken Türkçesiyle birlikte Arapçaya çevrilmiş ve metninin de yayınlatılması görüşünü ortaya atmış. Refet Paşa'ya 20 Kasım 1922 günü makine başında verdiğim cevapta Halife-i Müslümin ünvanıyla birlikte Hadimül Haremeyn-i Şerifeyn ünvanının kullanılmasını da uygun bulduğumu söyledim. Cuma töreninde Fatih'in kıyafetine girmesini uygunsuz buldum. Redingot veya İstanbul'un giyebileceğini, askeri üniformanın elbette söz konusu olamayacağını bildirdim. Yayınlanacak bildiride Vahdettin'in adı söylenmeden eski halifenin manevi şahsiyetinin ve zamanında düşülen kötü durumun dile getirilmesinin gerekli olduğunu bildirdim.